Düşme ha. Düşme. <laughs> Düşme ha. Düşme sakın, düşme, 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 düşme. Gel. Aha. Aha, çirkin seni. Seni çirkin seni. Seni çirkin seni. Hoppala. Günaydın arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Hani baba öpücük. Baba öpücük baba. Hani baba öpücük. Öpücük. <laughs> Senin ağzına tükürürüm. Babayı mı öpüyorsun? Hani öpücük. <laughs> Seni yerim ha. Seni yerim ha. Kocaman adam oldun artık garibim. Kocaman adam oldun artık. Öyle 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 öyle. Ağzımı ısırma. Öpücük diyorum, öpücük. Eşek herif. Öpücüğü ısırmayı mı anlıyorsun sen? Öpücük ısırmak değil. Öpücük farklı, ısırmak farklı. Bunu ben sana öğretmedim mi? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Garip artık büyüdü ya. Kocaman adam oldu gördüğünüz gibi. Eşek gibi oldu. Hadi geç biraz dolaş kendine. Hadi bakalım. Seni yerim ha. Seni yerim ha. Çek. Hadi çıkın. Çıkın lan çarşılar. Çıkın lan, çıkın lan, çıkın lan, çıkın lan, çıkın lan. Hoppala. Hadi. Allah aşkına gariboy bak baba. <laughs> Baba baba. Kuşların ayaklarına saldırıyor baba. Oğlum ne istiyorsun onlardan? Ne istiyorsun onlardan eşek herif? Baba baba. <laughs> Oh! Parmaklarını mı yiyor? Ne yapıyor şerefsiz? He? Allah Allah, değişik bir şey. Garip. Bıraksana onu oğlum, bırak bırak bırak. Bırak, senden korkuyorlar işte. Bırak. Ne yapıyorsun? Hayırdır? Garip. Bak herkes senin yüzünden nerelere çıkmış. He? Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun eşek sıpası? Seni salacağım ama kuşlara saldırma. Baba baba. Oğlum ben sana ne dedim? Ayaklarımın dibinde dolanıp duruyor eşek. Garip gel. Garip koş. <laughs> Oğlum sen eşek misin? Garip. Gel. Oğlum bıraksana kuşların ayaklarını. Ha, al bak sen diye bak. Allah Allah. Ayaklarına saldırıyor ha. Bütün kuşlar ondan korkuyor şu an. Neye uğra... <laughs> Eşek maskottur ya. Harbi maskottur ha. Kuşlar yemek yemedi ya. Niye? <coughs> Şu yemliklerine koyayım da yemlerini. Dün akşam ben biraz geç vermiştim yemek onlara da. Bir yere gittim geldim. Ondan dolayı önlerine biraz geç yemek yemiş. Garibo bırak onları. Elimi görüyorum, elimi kesmiş. Orayı kesmişim. Burayı kesmişim. Ayaklarım gitmiş. <clears throat> Ekmek para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. O benim güzel kızım yumurtanın üzerine oturuyormuş. Tavuk yumurtası var altında onun. Aferin güzel kızım. Ufak bir kontrol yapalım mı? Garip. Allah aşkına böyle ayaklarımın dibinde dolanma. Eşek herif. Düşüreceksin kendini, düşüreceksin, düşüreceksin. Düşüreceksin, düşüreceksin. Serseri. Hadi git ama ayaklarımın altında dolanma. Basacağım diye korkuyorum. Ayağımın dibinden ayrılmıyor. Tipimiz az kaldı. Bugün yarın yavrular çıkacak. Ufaklıklar ufaktan ufaktan dışarı çıkmaya başlamışlar bakalım. Anne ben senin oğlunum. Bu kavgaya inancım var. Garip oralardan kalk.
İnşallah bu yavru büyür. Kuyruklar beyazmış, aransın yavrusu. Serseri. <coughs> Yemek mi vereceksin? Hadi git hadi. Hadi gel. Hadi gel dadeye git. Hadi. Düşme. Ala yumurta yapmış. İkinci yumurtasını. Şu an yumurtanın üzerinde oturuyor. Bir tereddütte kaldım. Bir tane kardeşim demiş abi ne olur onun yumurtasını altından çekme. O küçük eniştenin yumurtası falan filan gibisinden bir yorum yapmış. Onu kırmamak adına o yumurtayı altından çekmiyorum. Yoksa %90 ben o yumurtayı alacaktım arkadaşlar. Tekrardan beyazla çiftleşip yumurtlamasını sağlayacaktık. Ama kardeşim bunu çok istemiş. Ben de onu kırmamak adına altından çekmiyorum. Nasip kısmettir bakalım. Çıkarsa inşallah. İyileşti değil mi aslan oğlum? Bakayım yavrunuza bakayım. Büyüyor mu? Büyüyor çok şükür. Çirkin. Çirkin. Seni çirkin seni. Bir ara umudu kesmiştim senden ama bakalım Allah büyüktür. İşte dün söylemiş olduğum yavru bakın arkadaşlar. Beyaz. Görüyor musunuz? Bu da alanın yumurtası. Bu da alanın yumurtası. Bu yine beyazla mı çiftleşmiş? Bir dakika oğlum çık bakalım. Şunu bir göstereyim. Beyazla mı çiftleşmiş? Adana'yla mı çiftleşmiş? Hiç bilmiyorum ama bu yavru çıktı. Bakalım. Arapların altında beyaz. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada? Birinizin yumurtanın üzerinde olması gerekmiyor mu fitilin? Yine mi yumurtayı bıraktınız yoksa? Gel. Gel. İnşallah bırakmamışlardır yine yumurtayı. Bakalım. Fitili. Lan. Serseri ya. Harbi serseriler ya. Canları nasıl istiyorsa öyle hareket ediyorlar. Onlar da yeni çiftimiz. Bakalım inşallah bir verim alırız. Sen yumurtanın üzerine geçeceksin. Anladım ben seni, gel. Anne ben senin oğlunum. Bu kavgaya inancım var.
Zaten Johnny sağ olsun. Johnny kırmızı nakışlıyı köşeden çıkartmıyor. Ne bırakıyor bir yemek yesin ne bir şey. Vallahi dişim zayıfladı ha. Yemin ederim dişi zayıfladı. Aa düşeceksin. Düşeceksin, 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 düşeceksin. Garip, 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 garip. Garip, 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 garip. Aa, kursağı durdurmuşsun ha garip. Annem de ona iyi bakıyor. Şuraya bak. Geldiğinde ufacık bir şeydi ya. Küçücük bir şeydi. Kocaman tavuk oldu resmen, tavuk. Tavuk oldu, tavuk. Aha ben sizi unutmuşum ha. Vallahi ben sizi unutmuşum. Ben sizi niye unutuyorum ben anlamadım. Gel. Gel. Sen gel. Ama sen çok zayıflamışsın ha sanki. Gel oğlum hadi çık. Çık. Şş. Gel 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 bu tarafa bu tarafa. Gel. Ufak bir dışarı çıktı ya. Johnny hemen başında dikiliyor. Yavrumuz da büyüyor çok şükür. Bir ay sonra Allah'ın izni çite girmeye başlayacak. Çık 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 çık, kıracaksın yumurtayı. Fitiller bak, görüyor musun fitiller? Fitiller yine başladı. Yine başladı. Bak. Çık oradan. Çık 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 çık. Çık. Ben seni eşinden de ayırdım, hala buraya geliyorsun. Hadi. Hadi çık. Şekerim. Yürüyün. Hadi yürü. Siz de hadi yuvanıza. Hadi gidin yumurtanızın üzerine oturun hadi. Hadi çabuk. Hafta dinliyorlar. <laughs> Şuraya serseriler. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar tekrardan yumurtlamayı planlıyor. Yumurtayı bırakabilirler. Öyle gözüküyor. Harbiden bırakabilirler. O yumurtaya bir çözüm bulmamız lazım ve nasıl bir çözüm bulacağız onu düşünüyorum. Kimin altına kaydırabiliriz ki? Kaydırabileceğimiz kuş yok. Harbiden oturmuyorlar.
Şami sen ne istiyorsun? Yok şaka maka bir ne istiyorsun? Ben seni anlamadım. He? Yok yani. Al. Git yerine geç. Hadi git bak o açık. Yok abi yok. Bunlar tekrardan istifa etti. Bunlar da bayağı yorulmuş. Benim erkeği dişiden ayırmam lazım. Onları da çekmem gerekiyor. Onun da erkeğini çekeyim. Onlar da biraz dinlensin. Çünkü öyle olmaz. Gerçi bir yumurtamız şu an orada var da. Bunun ayakları ne olmuş yine? Bunun altında var bir yumurta fitilinin. Bir yumurtaya da fitilli kendisi bakıyordu. Onu karıncalar girmiş suyun içine. Ha. Görüyor musun? Bunun ayaklarında ufak sıkıntılar var ha. Bu yavrunun. Dışarı çıkması lazım. Çıkmıyor abi. Öyle içeri kilitlendi o. Yürüyemiyor. Yürümezse öyle olur tabii ki. <coughs> Bak ben ne dedim size? Bunlar tekrardan yumurtayı bıraktı. Yumurta dolu. Nasıl yapacağım? Tereddüte düştüm. O yumurtayı nereye koyabilirim? Bir bakayım etrafa da. Kimin altına çekebilirim? Vanlarım her zaman beklemedeydi. Vanlarımın altına çekemiyorum. Şu an onların altında alacaların yumurtası var. Kimin altına atabilirim? Cio'da yavru var. Aranslar kendi yumurtası var. Alaya mı atayım arkadaşlar? Allah alaya atacağım. Yoksa o yumurta yalan olacak belli. Bunlar artık oturmaz. Bunlar artık oturmaz. %90. Yumurta dolu. Yazık günahtır. Al kızım bunu da. Hangisi çıkarsa artık. İkisinden bir tanesi çıkacak. Allah'dan başkasına atamazdım arkadaşlar. Hiç kusuruma bakmayın ama kendi yumurtasına da dokunmadım. İkisine birden bakacaktır. Neyse yavaş yavaş tam videonun sonuna öyle sıkıntı çıktı, gördün mü? Belli çünkü ben anlarım. Ben yumurta kuşun oturup oturmayacağını ayıklıyorum abi. Fitiller son zamanlarda böyle sıkıntılar yaratıyor artık. Hayvanlar biraz yumurtlaya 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 bir hal oldular. Erkeği çekeceğim zaten. Erkeği de içeriye atacağım. Buraya atacağım erkeği. Dişi tek kalsın. Bir süre o da dinlensin dişimiz. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay dinlensin. Ondan sonra Tekrardan çite atarız. Tam yazın yazda ya şu an tam yavru alma dönemiydi biliyor musunuz? Neyse bir çiftimiz var. Bunlar alsın. Bunlar genç çiftler. Bunlardan alırız. Ne oldu? Serseri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.